Merhaba, bugün Plesk Panel'de dil ayarları nasıl yapılır, istediğimiz dile nasıl çevirebiliriz onu göreceğiz. Bunun için sol kısımda bulunan menüden Tools ve Settings ayarlarına geliyoruz. Açılan sayfada Plesk Panel için ayarlar bölümü var. Plesk Panel görünüm ayarları bölümü var. Buradan Languages seçiyoruz. Açılan sayfada karşımıza yüklü olan diller geliyor. Biz panelimizi Türkçe yapmak istiyoruz. Türkçe diğer sayfada. Buradan Türkçe'ye etkinleştirip varsayılan yap diyoruz. Varsayılan olarak Türkçe ayarlandı. Şimdi bütün paneli Türkçe yapabilmek için çıkış yapıp tekrar girmemiz gerekiyor. Çıkış yapıp tekrar panel bilgilerimizi girerek giriş yapıyoruz. Ve burada tekrar sözleşmeyi kabul etmemizi istiyor. Sözleşmeyi kabul ediyoruz. Görüldüğü gibi Plesk Panel tamamen Türkçe oldu. Siz de bu şekilde Plesk panelinizi farklı dillere çevirebilirsiniz.